Merhaba araştıran insanlar. İnsanoğlu yeryüzünde kendi cehennemini yarata dursun, geçmişten günümüze gelmiş geçmiş hemen her dinde günahkarlar için bir ceza yeri olarak tasarlanmış cehennem, aynı anda hem korkulup hem de bu kadar çok merak edilmeyi başarabilen tek yerdir. Bu konuyu ayrı ayrı birçok yaklaşım varken genel olarak mimari şekillerini ve çalışma sistemlerini inceleyeceğimiz bir video ile sizlerle birlikteyiz. Cehennem kelime olarak İbranice'deki Gebenhinom kökeninden türemiştir. Bu konuda teokratik kaynaklar dışında edebi olarak vücuda getirilmiş en büyük eser şüphesiz ki Dante Alighieri'nin İlahi Komedya isimli başyapıtının Cehennem adlı kitabıdır. Bu kitap dünyada o kadar büyük bir etki yaratmıştır ki Michelangelo, Botticelli gibi ünlü ressamlar dahi kitapta anlatılan cehennemi hayal güçlerinde canlandırarak resmetmişlerdir. Ki bu tablolar zaman içerisinde dünyanın en önemli sanat eserleri haline gelmiştir. Dante'nin cehennemi dokuz katlıdır. Spiral şeklinde merkeze doğru iner. Giriş katı limbodur. Burada ne ceza vardır ne ödül. Dürüst dinsizler buraya atılırlar. Cehennemin ilk akarsuyu Akheron da buranın sınırlarındandır. Daha sonra cehennemin ilk dairesi Limbus gelir. Limbus'taki ruhlar dürüst yaşam sürmüş ama çoğu Hristiyanlıktan önce doğdukları için vaftizden yoksun kalmış ruhlardır. Daha sonra asıl cehennem denilen bölüm başlar. İkinci dairede şehvet düşkünleri, üçüncü dairede oburlar, dördüncü dairede cimriler, savurganlar, beşinci dairede ise öfkeliler cezalandırılır. Beşinci daire ve altıncı daireyi ağır suçluların bulunduğu, içinde sonsuza dek ateş yanacak olan Dite kenti ayırır. Altıncı dairede sapkınlar, yedinci dairede başkalarına, kendilerine, Tanrı'ya saldırıda bulunanlar, sekizinci dairede kadın tellalları, din sömürücüleri, rüşvet yiyenler, hileciler, hırsızlar, bölücüler, simyacılar, kalpazanlar cezalandırılır. Dokuzuncu dairede de ihanet edenler bulunur. Kötülüklerin simgesi Lucifer'ı da cehennemden ayrılmadan önce yarı beline dek buzlara gömülü olarak görürler. Her katta giderek ağırlaşan o kata özel ceza şekilleri vardır. Hristiyanlığın üçlem ilkesini belirttiği için üç sayısı Orta Çağ'da özel bir önem kazanmıştı. Bu sayıya bakışımlı bir yapısı olan ilahi komedyada da önemli bir işlev yüklenir. Her şeyden önce yapıtın tümü üçlüklerden oluşur.
İlahi Komedya üç ana bölüm içerir. Cehennemin giriş kantosu dikkate alınmazsa her bölümde otuz üç kanto vardır. Kantoların toplamı olan yüz sayısı bir artı otuz üç artı otuz üç artı otuz üç olarak ayrışır. otuz üç sayısı üçün on ile çarpımına yine kendisinin eklenmesiyle oluşur. on sayısı ise üç çarpı üç artı birden oluşan kusursuz bir sayıdır. yüzün de kareköküdür. Beatrice, Araf'ın otuzuncu kantosunun yetmiş üçüncü dizisinde ortaya çıkar. Bu kanto yüz kırk beş dize içerdiğine göre Beatrice kantonun tam ortasında ortaya çıkmış olur. otuz sayısı ise onun üç katıdır. Bunun gibi Araf'ın altıncı kantosunda Floransa ile İtalya'nın durumu ele alınırken Cennet'in altıncı kantosunda Justinianus'un ağzından Roma'nın tarihi özetlenir. İlahi Komedya'nın üç bölümü de Yıldızlar sözcüğüyle sona erer. Gök Tanrı inancında ise cehenneme Tamu denir. Yedi katlıdır. Tamu'yu yeşil demirden inşa edilmiş bir sarayda gümüşten bir tahta oturan Erlik Han idare eder. Ayrıca Erlik Han'ın altında dünyada suç işleyenlerin ceza sürelerini ve şekillerini hangi cehennemde ne kadar yanacaklarını kararlaştıran hakimler heyeti vardır. Bu heyeti Sabıray, Arah, Toyer, Mala, Hay ve Tar ile temsil eder. Tamu'nun çok az ışık veren koyu kırmızı bir güneşi vardır. Birinci katı Demka çok kötü kokan bir yerdir. Hesap görülme yeri olmasının yanı sıra azap çekilen diyardı. Demka'da bulunanlara Berşem denilirdi. İkinci katı Celde şiddetli azap ve ceza mekanıydı. Cehennemlik ruhlar burada büyük acı çekerlerdi. Bu katın sakinlerine Tams denilirdi. Tamslar açlıktan birbirlerini yerlerdi. Üçüncü katı Arka, dev akrepler mekanıdır. Her birinin kuyruğu üç yüz boğumlu at büyüklüğünde akrepler bu katın hakimiydiler. Bunlara da Kups denilirdi. Kupslar açlıktan toprak yerlerdi. Dördüncü kat Harba, ejderhaların katıdır. Kuyrukları zehirli, dağlar kadar iri ejderhalar bu kata düşenlere azap çektirirlerdi. Bu kat sakinlerine Celham denirdi. Buranın özel görevlileri Rakşaslar cehennemlikleri kaynar kazanları içine atarlar. Cehennemliklerin vücutlarındaki et ve kemikler erir, tekrar yerine gelir. Tekrar erir ve bu azap sonsuza dek tekrarlanırdı. Cehennem zebanileri ateşle kızıllaşmış demirleri yerlerde baş aşağı yatırırlar. Dış yüzeylerinden alevlenmiş kalın tulumlar etrafında tokmaklayıp onların içine batırırlar. Bütün vücutları yanıp mavi, kırmızı ve beyaz yalınlar kanallar gibi saçılıp akarlar. Binlerce yıl burada acı azaplar çektikleri halde sıcaktan canları üzülmez. Buradan çıktıklarında ustura, kasap bıçağı, daha başka kesim aletleri üzerine döşenmiş yerlere ve kızartılmış demirli yerlere yatırılırlar. Ateşli büyük körükler, birçok körlü yığınları. İçlerinden herhangileri oradan çıktıkça küllü ırmağa düşerler. Irmağın dibinden on altışar parmak uzunluğunda demirli şişler, dikenler döşenmiştir. Rüzgar çıktığı zaman o küllü ırmağın suyu burgaç olup büyük büyük helezonlar oluşturur.
Oraya düşmüş olan zavallı cehennemlikler dönen helezonla aşağı doğru iner ve o şişler üzerine düşerler. Bütün vücutları bu şişler yüzünden delik deşik olur. Bu ırmağın iki kıyısında ot, çimen biter gibi keskin usturalar bitip durur. Cehennemliklerden herhangi biri dışarı çıkmak için ırmağın kıyısına tırmandıkları zaman bütün vücutları dilim dilim olup biçilir. O ırmak kıyısında Ege yüksekliğinde demirli bir ağaç vardır. on altı parmak uzunluğunda demirli dikenler de vardır. Hiç tükenmeyen alevler parlayarak yalazlanıp durur. Cehennem zebanileri günahkarlara kızartılmış demirli kamçılar vurup o ağacın üzerine çıkmalarını emrederler. Onlar da korkup zorla oraya çıkarlar. Bütün vücutları kurumuş yaprak gibi hemen yanar. İçlerinden biri ne zaman aşağıya inecek olsa ateşli demirler ve zehirli şişler vücutlarına vurulur. Beşinci katı Melsa. Bu katın sakinlerine Mahtat denilirdi. Çok kalabalık, vahşi ve yamyamdılar. Ağır taşlar taşır, taşları günahkarların ayaklarına bağlayarak onları cehenneme atarlardı. Altıncı kat Secin. Cehennemlik ruhların günah defteri bu katta bulunan kuş şekilli kutatalardaydı. İnsan elli, inek kulağı kuyruklu, keçi ayaklı bu yaratıklar yemezler, içmezler, uyumazlardı. Dişilik ve erkeklik vasıfları yoktu. Bu kat sakinleri günlerini gök tanrıya ibadet ederek geçirirlerdi. Cinayet işleyenler, katiller ve cana kıyıcılar Secin cehennemine atılırdı. Secin cehenneminde zehirli kül ve sularla dolu büyük kazanlar aralıksız kaynar. Cehennem zebanileri sayısız zavallıları o kazanlara atıp kaynatırlardı. Etleri, sinirleri ve damarları eriyinceye kadar kavrulup pişirilirler. Sivri kancaları ile dışarı çıkmak üzere olan başları aşağıya doğru sarkıtıp indirirler. O kazandan dışarı çıkmış olan baş kapkara oluncaya kadar Secin adlı cehennemde doldurulur ve orada sıkılıp dururlar. Burada toplanmış zavallıları ateşli çukura atıp iki demirli şişle yere çakmak üzere vururlar. Bir şiş ayağına vurulur, bir şiş başına vurulur. Ateşte kızartılmış demirli şişlerle bütün vücutlarına vururlar. İşte orada toplanmış olanların bu kadar acı azapları vardır. Bundan başka ölçüsüz, sayısız işkenceleri de vardır. Oradakiler çektikleri azaba dayanamayarak akıllarını yitirirler. Yedinci katı Acbadı Erlikan'ın katıdır. Erlikan buradaki tahtında oturur. Emrindekilere, insanlara yaptıkları kötülükleri ve hileleri anlatır. Elleri ve ayakları vahşi hayvan pençeleri şeklinde cusum denilen kısa boylu yaratıklar bu katın diğer sakinleridir. Yecüc ve Mecüc'ün bu yaratıklar tarafından yok edileceğine dair inançlar da vardır. Acbadı cehenneminde Nat ve Upanat isimli iki büyük kazan vardır. Nat adlı kazan elli deniz genişliğindedir. Upanat denilen kazanın eni ise elli bir deniz büyüklüğündedir. Küllü su ile dolu bir halde kaynar. Bunun üzerine cehennem raksaçları zavallı cehennemlikleri tutup o kazanlara baş aşağı atarlar.
Kazana atılanlar büyük azap çekerler. Onların çektikleri azabın sonu gelmez. Ne zaman kazandan dışarı çıkmaya çalışsalar kızgın, sivri uçlu, trizul denilen üç dişli dirgenler ile yeniden aşağıya batırılırlar. İslam inancı da cehennemi yedi katlı olarak tasvir etmiş ve her günaha göre farklı ceza sistemleri geliştirmiştir. Başmelek Malik'le birlikte on dokuz görevlisi bulunur. Malik dışındakilere Zebani ismi verilir. Zebanilerin merhamet damarları sökülüp alınmıştır. Bir insan yemek yerken nasıl zevkleniyorsa insanların acı feryatları da zebanileri öyle zevklendirir. Gözlerinden yıldırımlar saçan, büyük vücutlu, ateşi seven ve ateşle beslenen işkence görevlileridirler. Birinci kata cehennem denir ve azabı diğer katlardan hafif ve daha zariftir. Bu katı Hazreti Muhammed'in ümmetinin asileri için yapılmıştır. Burada ümmetin hafif suçlularına soğukla azap edilir. Ayrıca kış mevsiminde buranın nefesi olduğu bildirilmiştir. Fakat faiz ve yetim malı yemek gibi daha ağır suçlular için yine bu katta bulunan yetmiş denizin kıyısında ateşten yetmiş şehir bulunur. Bazı kimseler midelerinde akrepler ve yılanlarla eziyet görürken bazı kimseler de bu şehirlerde ateşten sandıklara kapatılırlar. İkinci kata Lezza denilir. Hristiyanlar burada bulunur. Azapları birinci kat ile kıyaslanamayacak kadar fazladır. Burada ateşle barışık, son derece korkunç, dünyada bildiğimizden çok daha farklı özel akrep ve yılanlar vardır. Ateş içinde yananlara daha fazla azap vermek için eziyet ederler. Üçüncü kata Hutame denilir. Yahudiler buraya atılacak. Dördüncü kata Sair denilir. Mürtet olanlar, şeytanlar, ifritler ve cinler buradadır. Beşinci kata Sakar denilir. Yecüc Mecüc ve ateistler buradadır. Azaplarla dolu meşhur Gayya kuyusuna çıkmamak üzere kapatılırlar. Altıncı kata Cahim denilir. Puta tapanlar ve sihirbazlar için özel olarak hazırlanmış ve son derece yaratıcı, türlü türlü işkence teknikleriyle zebanilerin en sevdiği katlardandır. Yedinci kata Haviye denir. O mülhitleri, zındıkları, yalancıları ve münafıkları kucaklayacaktır. Firavun, Nemrut gibi dünyada ilahlık davası güdenler de buradadır. Onun ateşi, harareti, azap ve şiddeti hepsinden üstündür. Cehennemin tabakalarının tümü yedi bin tabakadan ziyadedir. Cehennemde yılan, akrep gibi hayvanların sokması, başına topuzlarla vurmak, aç bırakmak, zakkum yedirerek bağırsaklarını parçalamak, vücutlarının büyütülerek azabın şiddetlendirilmesi, irinli su içirmek, gayya kuyusuna atmak, uçurumlardan yuvarlamak, zifiri karanlıkta eziyet, sıkıştırılmış tüplere koyularak üzerine erimiş ateş dökmek, büyük azap veren pis kokulara maruz bırakmak, acıların her gün katlanarak çoğaltılması, sonsuza kadar eziyet edilmesi gibi burada sayamayacağımız binlerce özel işkence tekniği vardır. Bir dipnot olarak ekleyelim, cehennemin birinci katı dışındaki diğer katların işlevlerinde İslam alimlerince mütabık olunsa da isimlerinde tartışma vardır. Bazı İslam alimleri katmanlara farklı isimler de vermektedir. Bir videomuzun daha sonuna gelirken araştırmalarımızın gelişerek devam edebilmesi için videoyu Facebook, Twitter gibi sosyal ağlarda paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olup araştıran insanlar topluluğuna katılmak için Kült T V'ye abone olmayı unutmayın. Tüm soru, görüş ve önerileriniz için bana videoların altında bulunan mail adreslerinden ulaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşünceye kadar bilgiyle kalın araştıran insanlar.